Arkadaşlar merhaba. Biraz bir boşluğum vardı. Sizle böyle İngilizce üzerine bir eğlenceli video çekeyim istedim. Videoya başlamadan önce yine çok kısa bir duyurum olacak. Önceki videoda bahsettiğim danışmanlık etkinliğine bir hayli katılım oldu. Çok teşekkürler. Dönüşler yapılacak onlara. Ayrıca iş başvurusu ile ilgili arkadaşlar soruyorlar. Arkadaşlar, iş başvurusu tamamen bambaşka bir şey. Onun için şu aşağıdaki e-mail adresine CV gönderebilirsiniz. Yazılım mühendisi, test mühendisi, iş analisti ve de İngilizce Türkçe çevirmenlik alanında dönemsel olarak arkadaşlarla çalışıyoruz. Sizin de bu alanda bir iş arayışınız varsa aşağıdaki e-mail adresine CV gönderebilirsiniz. İngilizce üzerine bir video. Aslında bizim kanalımız biraz daha yazılım ve kariyer üzerine bir kanal ama arada böyle İngilizce üzerine de video çekiyoruz. İngilizceyi ben de öğreniyorum arkadaşlar. Öyle bir durum var. 4 senedir İngiltere'de yaşıyorum ama İngilizce benim ikinci yabancı dilim gibi bir durum var. Kanalın takipçisi arkadaşlar bilirler. Dolayısıyla kendi öğrendiğim şeyleri aslında sizle biraz böyle paylaşayım istedim. Bu benzer içeriği farklı kanallarda yine görebilirsiniz ama bizim kanalın izleyici kitlesi arkadaşlara da küçük bir öyle bilgilendirme videosu gibi olsun istedim. Şimdi arkadaşlar, İngilizceyi mükemmel konuşmak zorunda değiliz. İngilizceyi ana dilimiz gibi konuşmak zorunda da değiliz. Çok böyle harfleri mükemmel çıkarmak zorunda da değiliz. Böyle zorunluluklar hissetmek mantıksız ama kendimizi doğru ifade etmek zorundayız. Karşı tarafla doğru bir iletişim kurmak, kendimizi doğru bir şekilde anlatmak, doğru bir şekilde anlamak istiyorsak bazı küçük ayrıntılara dikkat etmemiz lazım. Bu videoda bahsedeceğim 10 tane kelime de bunlarla ilgili size aslında ipucu verecek kelimeler olacak. Bunun birçok örneği var. Daha fazla arttırılabilir. Bu biraz böyle demo gibi olsun. Küçük farkların ne kadar aslında farklı anlamlara sebep olacağı ile ilgili size biraz fikir versin şeklinde düşündüm. 10 tane kelimemiz var. İlk kelimemizle başlayalım lafı çok uzatmadan. İlk kelimemiz arkadaşlar leave kelimesi. Ayrılmak gibi bir anlamı var. Bunu biz live olarak okuduğumuz zaman yaşamak anlamına geliyor. Yani birisi leave biraz uzun, biri live kısa, yaşamak. Böyle çok küçük bir fark var. Gördüğünüz gibi en ufak bir ayrıntı bile bambaşka bir anlama denk gelebiliyor. İkinci kelimemiz love arkadaşlar. Aşk, sevgi anlamına gelen love. Ve bunu şekilde yazdığımızda işte şurada göreceğiniz law şeklinde okunuyor. Law da kanun demek. Yani kanun, hukuk gibi bir anlamı var. Böyle bir fark var. Yani siz o law şeyindeki formu love şeklinde okursanız yine bambaşka bir şekilde bir sonuç ortaya çıkabilir. Üçüncü kelimemiz sheet kelimesi.
Sheet kelimesi defter yaprağı gibi bir anlamı var. Sayfa dediğimiz şey. Bunun dışında çarşaf gibi de bir anlamı varken bunu biz sheet şeklinde okuduğumuzda tünelin ucu bambaşka bir yere çıkar arkadaşlar. Dolayısıyla nerede sheet, nerede shit, bu küçük ayrıma dikkat edin. Bir şekilde bir yerde defter yaprağından ya da çarşaftan bahsetmek istiyorsanız onu sheet olarak uzatarak okumanız sizin faydanıza olur. Dördüncü kelimemiz eat kelimesi. Eat yemek, it ise böyle mesela işaret zamiri cansızlar için vesaire gibi kullanılan it is a pencil'daki it. Bu çok karıştırılmıyor ama bazı arkadaşlarda ben görüyorum yani o eat ile eat'i yine bazı noktalarda tam şey yapamıyoruz. Yemek anlamında kullanacağımız zaman bunu uzun bir şekilde eat olarak telaffuz etmemiz daha doğru olur arkadaşlar. Beşinci kelimemiz feel. Yani hissetmek. Uzatarak söylediğimizde bunu hissetmek. Bunu kısa söylediğimizde feel şeklinde doldurmak anlamına geliyor. Yani gördüğünüz gibi bir uzatma tamamıyla bambaşka bir anlam sebebiyeti vermiş oluyor. Feel ile fill arasında böyle bir fark var. Ben pronunciation'ıma benim çok takılmayın. Dolayısıyla şey yapmıyorum. Yani o uzatmaya takılmanız burada daha mantıklı olur. Ben dediğim gibi mükemmel telaffuz etmiyorum bunları. Bir sonraki kelimemiz arkadaşlar peace. Barış anlamına gelir peace. Uzatarak söylediğimizde. Bunu kısa söylediğimizde peace anlamında. Piss çok farklı bir şey. Buna bakarsınız sözlükten. Çok ama söylemek istemeyeceğiniz bir şey olarak genelde kullanılır arkadaşlar. Dolayısıyla bir yerde barıştan, huzurdan bahsetmek istiyorsanız orada peace olarak uzatmanız sizin faydanıza olur. Dessert ve desert farkı var arkadaşlar. Dessert tatlı demek. Desert çöl demek. Aralarında bir tane S harfi farklı. Bunu birbiri yerine çok böyle karıştırma durumları oluyor. Bir yerde tatlı falan yiyeceğiniz zaman da ona göre telaffuz etmeniz dessert şeklinde daha makul olur. İlerliyoruz. Beach ve bitch farkı var. Yani işte diyorum bir şeyin ayıbı yok yani. Şimdi <laughs> bu video size böyle ayıp ya da işte terbiyesiz öyle şey tırnak içinde öyle şeyler oluşturmasın. Kendimizi doğru ifade edelim ki doğru şey çıksın ortaya. Beach deniz kenarı demekken bitch çok farklı bir anlamda arkadaşlar. Dolayısıyla bir yerde bir deniz kenarını, plajdan bahsedecekseniz bunu uzatarak söylemeniz sizin hayrınıza olur. Beach demektense. Steel, steel, steel diye bir şey var. Üç tane çok benzer okunan kelime. Steel çelik demek. Steal çalmak demek. Still da hala demek.
Bunda da böyle bir fark var. Kendinizi doğru ifade etmek istediğinizde bu farka dikkat edin. Yani nerede uzatacağız, nerede kısa geçeceğiz şeklinde. Ve son kelimemiz de arkadaşlar Coke. Bunun üzerine çok, nasıl desem, bunun şakası yok arkadaşlar. Şöyle bir örnek vereyim. Yani Coke'un kelime karşılığı kola. Yani bir yerde bir kola içmek istediğiniz zaman Coke demeniz gerekli. Ben 2009 yılında bir stajdayken yurt dışında Japonya'da böyle bir oturuyoruz arkadaşlarla. 20 kişi falan var. Bir tane Alman arkadaş, Türkiye sevdalısı. Ya işte sizde dedi şöyle bir festival var dedi. Rock and Coke şeklinde. Tabii onu yanlış telaffuz etti. Orada 20 kişiye yakın bayağı bir gülmüştü arkadaşa. Dolayısıyla kola içmek istediğiniz zaman arkadaşlar Coke şeklinde telaffuz etmeniz çok önemli. Bu arada kola da sağlığa zararlıdır. <laughs> Onu da söyleyeyim. Evet, böyle 10 tane kelimeyle size eğlenceli, küçük bir fikir veren bir video sunmaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun, var olun.